Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün parmak ailesi yapacağız. Sen yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Say yeah. Yeah. Purple color, purple color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Purple. Green parmak, green, green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün parmak ailesi yapacağız.
Için
Here I am diyecektim önce.
Bucu bayrak için.
Ya. Blue color.
Babi bayrak için, babi bayrak için. Ah, buradayım işte, buradayım.
Ay, mavi.
Babi. Baba için. Baba şey Baba için buradayım işte, buradayım. Ucu.
De. Aha. Bunlar.
Bırak bayrak, bırak bayrak için. Bırak bayrak, bayrak. Turuncu bayrak, turuncu bayrak için. Turuncu. Modat için, modat için.
Mor parmak, mor.
Mum parmak için. Mor. 2, 3, 3.
Haydi bay bay, haydi bay bay.